Selamlar herkese, merhabalar. Ben İlker Aksungar. Kısa bir ara verdiğim YouTube serisine yeniden devam ediyorum. Sizlere daha önceden nasıl D J olunur, dünyanın en küçük D J ekipmanı gibi videolar paylaşmıştım. Yine D J'likle ilgili ve D J ekipmanları ile ilgili videolar paylaşmaya devam edeceğim. Bugünkü videomuzun konusu dünyanın en küçük ve elektriksiz şarjla çalışabilen D J ekipmanı Denon D J Prime Go. Denon D J Prime Go ile bir de performans videomuz olacak. Friends ve Housekeeper'dan ekip arkadaşlarımla beraber. Ancak onu hazırlamadan önce sizlere biraz bu küçük arkadaşın neler sunduğunu, bizimle ne şekilde çalıştığını, neler vaat ettiğini size biraz anlatmak istiyorum. Öncelikle biraz size Denon D J'den bahsetmek istiyorum. Denon D J markası bin dokuz yüz doksan iki yılında kuruldu. Amerikan menşeli bir firma ve Amerika'da kurulduğu yıllarda plak endüstrisi yavaş yavaş sona ermek üzereydi. Plak endüstrisini yerine C D player'lara, C D çalan D J'lere bırakmak üzereyken Denon büyük bir atılım yaptı ve Denon iki bin F, iki bin F M K iki ile çok önemli başarılara imza attı. doksanların sonu, iki binlerin başı tamamen Denon'un hegemonyası altında ilerlerken bir anda bin dokuz yüz doksan üç doksan dört yıllarında Pioneer'ın yeni yeni piyasaya sürdüğü C D J'lerle birlikte iki binlerin başında bu hegemonyaya son vermesiyle birlikte C D J binleri çıkarttı ve C D J binlerle biraz da Denon bu e, atağa karşılık veremedi açıkçası. Ancak iki bin onların sonlarına doğru iki bin on yedi iki bin on sekiz yıllarında Denon Prime serisini çıkartarak çok büyük bir atakla Pioneer'a karşılık verdi ve onun sonucunda da controller olarak da birçok yeni ekipman üretmeye başladı. Prime Go ise bunların sonuncusu ve en iyisi diyebiliriz. Birçok farklı özelliğe sahip. Hatta neredeyse kendisine şu anda rakip yok bile diyebiliriz. Denon bu ürününü Prime serisinin en akıllı ürünü olarak lanse ediyor. Ultra taşınabilir, kendi başına çalışabilen ve iki kanallı ultra hafif bir e, controller olarak lanse ediyor. Bunun da sebeplerini şu şekilde sıralamak gerekiyor açıkçası. Birçok özelliği var. En önemli özelliklerinden bir tanesi boyutu. Gerçekten çantanızı alıp yanınızda götürüp istediğiniz yerde kullanabileceğiniz boyutlara sahip. Buna tam bir ölçü vermek gerekirse de eni yaklaşık kırk bir santim, kırk bir santime yirmi yedi santim gibi bir boyutu var. Gerçekten çok küçük ve çok hafif. Bu özelliklere sahip olmasına karşılık bu kadar küçük olması da çok büyük bir avantaj gerçekten. Aynı şekilde boyutunun dışında da diğer bir özelliği ise kendi başına çalışabilmesi. Yani bir kere şarj ettikten sonra dört saat boyunca kendi kendine çalışabiliyor bu alet. Bu tarz bir ekipmanın olmazsa olmazı aslında baktığınız zaman bir bilgisayar. Denon burada bilgisayarı devre dışı bırakarak kendi başına çalışmasına imkan vermiş. Bir U S B flash diskiniz veya S D kartınız varsa ikisiyle de çalıştırabiliyorsunuz. Büyük boyutlu bir S D kart takarak bunu dahili bir hard disk olarak da kullanabiliyorsunuz. Ben bugün size burada Bluetooth bir hoparlör, yani elektriksiz çalışabilen, şarj edilebilir bir hoparlörle gösteriyorum. Eğer bir ev partisindeyseniz çalarken elektriklerin kesildiğini varsayarsak bu alet size Bluetooth hoparlörünüzün şarjını götürdüğü yere kadar sizi çalmanıza imkan veriyor. Çünkü dört saat uzun bir süre. Bluetooth hoparlörünüzün de şarjı dört saat çalmaya imkan veriyorsa dört saat elektriklerin kesilmesi sizin için hiçbir şey ifade etmiyor ve müziğe devam edebiliyorsunuz. Yine çok önemli özelliklerinden bir tanesi Prime Go'nun üzerindeki streaming ve kablosuz bağlantı özelliğiyle birlikte Tidal ile yapılan bir anlaşma sonrası Tidal üzerinden altmış milyondan fazla şarkıya ulaşabiliyorsunuz. Özellikle davet, düğün, nişan gibi çok fazla istekte bulunan organizasyonlarda çalan D J arkadaşlar için gerçekten çok önemli bir fırsat. Eğer arşivinizde olmayan bir parçanın sizden çalınması talep ediyorsa ve o an çalmanız gerekiyorsa hemen Tidal üzerinden search edip çalabiliyorsunuz. Bunun için sadece bir internet bağlantısı gerekiyor. Telefonunuzdan bir internet bağlantısı oluşturup da hemen bu e, bağlantıyı sağlayıp şarkıyı anında çalabiliyorsunuz. Gerçekten çok önemli bir özellik. Eğer herhangi bir Wi-Fi özelliği olan internet modemi yoksa yine Ethernet çıkışından da bağlanıp Ethernet'ten de parçalarınızı yine internete bağlanıp indirebiliyorsunuz ve oradan çalabiliyorsunuz. Evet, Prime Go'nun üzerinde yedi inçlik bir ekran var. Aynı telefonlarınızdaki veya tabletlerinizde gördüğünüz şekilde çalışıyor. Multi-touch bir ekran bu. Parçalarınızı istediğiniz şekilde search edebiliyorsunuz. Bu da çok önemli bir özellik. Daha çok bu özelliği kullanabilmeniz için bir bilgisayara ihtiyacınız olması gerekirdi. Fakat Denon bilgisayarı bu ekipmanda ortadan kaldırdığı için siz bu e, üzerinde bulunan ekrandan istediğiniz her türlü özelliği, istediğiniz her türlü parçayı arayıp search edip bulabiliyorsunuz. Ve aynı zamanda wave çizgilerini de ister dikine ister de enine kullanabiliyorsunuz. Daha önceden kullanmış olduğunuz ekipmanda nasılsa eski alışkanlıklarınızdan vazgeçmenize de gerek yok açıkçası. Bu da gerçekten faydalı bir özelliği. Denon D J Prime Go'da benim en çok sevdiğim özelliklerden bir tanesi de az önce de söylediğim gibi hem U S B flash diskinizi kullanabiliyorsunuz hem de S D kart ile çalıştırabiliyorsunuz. Parçalarınızı oradan çalabiliyorsunuz. Aynı zamanda da performansınızı kaydetmek istiyorsanız da ikisinden birini seçerek kayıt yapabiliyorsunuz. Herhangi bir ekstra kayıt cihazına ihtiyaç duymuyorsunuz. Bu da sizi fazladan bir ekipman taşımaktan kurtarıyor. Bu da gerçekten çok faydalı özelliklerinden bir tanesi bana göre. Denon D J Prime Go'nun boyutuna bakmadan yaptığı işlere biraz bakmak gerekiyor. Her alanda kullanabilirsiniz. Profesyonel bir D J'seniz de kullanabilirsiniz. Bu işe yeni başlamış amatör bir D J'seniz de kullanabilirsiniz. Bu her türlü ihtiyacınızı karşılayabilen bir alet. Tabii ki de küçük ve hafif olmasından dolayı herhangi bir tura çıktıysanız, çok tura çıkan bir D J'seniz ya da uçakta giderken bir sonraki etkinliğe giderken o etkinliğe hazırlanma sürecinizi de daha hızlandırabiliyor. Uçakta geçirdiğiniz boş vaktinizi değerlendirebiliyorsunuz.
Parçalarınızı Engine Prime programında hazırlayıp U S B'den veya S D karttan taktığınızda bu controller'ın içerisinde aynı şekilde görebiliyorsunuz ve küçük son ayarlamalarınızı da yine bunun üzerinden yapabiliyorsunuz veya değiştirebiliyorsunuz. Bunlar tamamen sizin yaratıcılığınıza ve sizin yapmak istediklerinize kalmış bir olay. Biraz da Prime Go'nun üzerindeki bu düğmelerden bahsetmek istiyorum. Özellikle tasarımı çok güzel. Çok D J friendly, D J dostu bir tasarım sağlamışlar. Her şey hemen elinizin altında. İki kanaldan oluşuyor. Bir crossfader'ı var. Çok fazla size bunların ne yaptığından bahsetmek istemiyorum. Daha önceki videolarımda hemen hemen aşağı yukarı bunların neye yaradığını söyleyen anlatımlar içeren videolarım olmuştu. Gayet C D player'lardaki benzeri bir pitch kontrolü var. Çok hassasiyeti gayet iyi. Ben çaldım, denedim ve gayet hoşuma gitti. Küçük bir jog wheel'i var ama ufak scratch'ler atmak istiyorsanız tabii ki bir scratch performansı için yeterli değil ama küçük scratch'leriniz için bunu kullanabilirsiniz. Hem plak modunda kullanabiliyorsunuz hem de normal C D J modunda kullanabiliyorsunuz. Yine burada dört tane atanabilir pedler var. Bunları isterseniz hot cue olarak kullanabiliyorsunuz. İsterseniz daha önceden atadığınız sesleri kullanabiliyorsunuz ya da loop almak için kullanabiliyorsunuz. İki tane filter düğmesi var. Burada parçaları isterseniz dokunmatik olarak ekrandan seçebiliyorsunuz. İsterseniz burada parçaları ya da Denon D J Prime Go'nun içindeki menüde dolaşabilmeniz için bir düğme var. Prime Go'nun üzerinde hem master hem boot çıkışı var hem de aux çıkışı var. Bu gerçekten önemli bir özellik. Ya benim sadece tek alışık olmadığım konu E Q ayarlarını yaptığınız, işte bass, mid ve tizlerini ayarladığınız düğmeler sadece yan olması. Bu da çok büyük bir eksiklik değil, sadece bir alışkanlık meselesi. Bütün mikserlerde yukarıdan aşağı kanalın üzerinde olur ama bunda yatay olması biraz farklı olmuş. Ama tabii ki ekipmanın boyunu buna göre tasarlamışlar ve buna göre ayarladıkları için de böyle bir değişiklik yapmak gerekmiş. Çok büyük bir sorun mu derseniz hayır. Çok büyük bir sorun değil. Bunu açıkçası çabukça alışabilirsiniz. Birkaç çaldıktan sonra. İki tane kulaklık girişi var. Hem büyük jack hem de küçük jack. D J'lerin en büyük problemlerinden bir tanesi evde laptoplarından müzik dinledikten sonra kulaklığın o jack'ını unutup çalmaya gitmeleridir ve bunu da ortadan kaldıran bir özellik olmuş bu. Gayet yeterli özelliklere sahip bir controller. Evet, Denon D J bence bu controller'la D J'lik olayını başka bir boyuta taşımış. Gerçekten istediğiniz yerde, istediğiniz şekilde, istediğiniz gibi performans yapmaya olanak sunan bir controller bu. Ve birçok gereksiniminizi de açıkçası açığa çıkartmış bir durum. Yani bir elektriğe ihtiyacınız yok. Gördüğünüz gibi burada Bluetooth ve hem de A U X girişiyle kullanılabilen bir hoparlör var. İkisinin de şarjının yettiği sürece aşağı yukarı dört saatlik bir şarj süresi boyunca performansınızı sergileyebilirsiniz. Bir D J'in performans süresi de aşağı yukarı bir saat ve iki saat olduğunu düşünürsek bu size hayli hayli yetecek bir süredir. Daha profesyonel tabii ki büyük partilerde elektriğe ihtiyacınız olacaktır ama kısa süreli çözümleri kurtarmak adına gerçekten iyi bir özellik. Ben Açıkçası Denon D J Prime Go'yu hem yeni başlayan arkadaşlara hem de profesyonel D J'lere tavsiye ediyorum. Bu konuyla ilgili bana sormak istediğiniz ya da başka tanıtmamı istediğiniz ürünler varsa lütfen bana mesaj atmanız yeterli. Önümüzdeki günlerde de yeni ekipmanlarla karşınızda olacağım. Bu videoyu hazırlamamda bana destek olan, bu ekipmanı gönderip size tanıtmamı sağlayan Compel'e çok teşekkürler. Yeni videolarda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi beğendiyseniz tabii ki ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.